E Y T son durum, E Y T ne zaman meclise sunulacak? AK Parti'den kritik açıklama. Emeklilikte yaşa takılanlar, E Y T düzenlemesi için gözler son açıklamalarına çevrildi. Düzenlemenin meclisten geçmesini bekleyen milyonlarca kişi E Y T'de yaşanan son dakika gelişmelerini yakından takip ediyor. İşte AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan'ın E Y T hakkında kritik açıklaması ve E Y T düzenlemesinde son gelişmeler. E Y T'nin meclise geleceği tarihe ilişkin araştırmalar yapılan son açıklamaların ardından hız kazandı. E Y T'nin resmi gazetede yayımlanması beklenirken, AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan konuyla ilgili tarih açıklamasında bulundu. Peki, E Y T ne zaman yasalaşacak, meclise, Türkiye Büyük Millet Meclisi, ne zaman sunulacak? İşte E Y T ile ilgili merak edilen sorular ve yanıtları. E Y T'de son dakika açıklaması. AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş, E Y T ile ilgili açıklamada bulundu. Elitaş, konuyla ilgili, E Y T bize geldiği tarihten itibaren kanun teklifinin verileceğini düşünemezsiniz. Geldikten sonra bir on günlük süre gerekiyor. E Y T ile ilgili çalışmayı bitireceğiz. Bizden tarih istemeyin. Muhalefet çalışmaları tıkıyor. Çalışmaları engelliyorlar. Bu engellemeleri de dikkate alarak bir süre sözü veremiyoruz. Kanun hazırlama aşaması var, ifadelerini kullandı. AK Parti'den kritik E Y T açıklaması. AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan, E Y T yasasının çıkacağı tarihe ilişkin açık açıklamalarda bulundu. Düzenlemenin bu ay sonuna doğru meclise gelebileceğini ifade eden Turan, E Y T en geç Ocak sonu mecliste olur, Şubat ortasında yasalaşır, dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan E Y T açıklaması. Kabine toplantısının ardından açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan E Y T düzenlemesine de değindi. İşte o açıklamalar. E Y T ile çalışmayı yakında meclisimizin takdirine sunuyoruz. Gençlerimizin istihdamına katkı sağlamak amacıyla altı bakanlığımızın ortak çalışmayla başlattığımız bir milyon yazılımcı projemizin ilk etabını tamamladık. Devam eden ilgi sebebiyle programları daha da güçlendirmek kararı aldık, ifadelerini kullandı. E Y T ne zaman meclise sunulacak? Cumhuriyet'in yüzüncü yılı olan iki bin yirmi üçün ilk haftalarında emeklilikte yaşa takılanlar, E Y T konusu çözüme kavuşturulacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı E Y T düzenlemesini içeren kanun teklifinin on üç Ocak'a kadar Meclis Başkanlığı'na sunulması bekleniyor.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'ndaki görüşmelerin ardından genel kurul süreci başlayacak teklifin Ocak ayında yasalaştırılması öngörülüyor. E Y T yasası kimleri kapsayacak? yirmi üç yıllık problemin çözümüne ilişkin teklif, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce çalışmaya başlayanları kapsayacak. E Y T yasası ne zaman yürürlüğe girecek? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, son olarak katıldığı bir televizyon programında, süreç aşama aşama ilerleyecek. Meclis kararını verecek. Ocak ayı içinde meclise, dedi. Buna göre, düzenlemenin kısa sürede resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmesi bekleniyor. E Y T yasalaştığında başvurular E-Devlet'ten alınacak. E Y T düzenlemesinin açıklanmasının ardından vatandaşların S G K önünde uzun kuyruklar oluşturduğu anımsatılan Bilgin, buna gerek olmadığının altını çizerek şunları kaydetti. E Y T ile ilgili henüz yasalaşma süreci gerçekleşmediği için şu an yaptıkları müracaatlar geçerli değil. Yasal süreç tamamlanıp tanımlandıktan sonra yurttaşlarımız S G K'ya başvurularını yapacak. Bunu da E-Devlet üzerinden çok kolay bir şekilde gerçekleştirebilecekler. Bunun için de gerekli bütün hazırlıklar yapılıyor.